Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2026 model yepyeni Renault 4 E-Tech'e yakından bakacağız. Retro tasarımı, tam elektrikli altyapısı ve şehir içi kullanım için sunduğu pratik detaylarla dikkat çeken bu model, bakalım vaat ettiklerini gerçekten sunuyor mu? Renault, efsanevi 4L modelini 21. yüzyıla taşıdı diyebiliriz. Klasik kutu formu korunmuş ama modern çizgilerle harmanlanmış. Ön yüzdeki LED farlar eski modelin ruhunu taşırken elektrikli otomobil olduğunu hemen hissettiren kapalı ızgara dikkat çekiyor. Tavan barları, plastik çamurluklar ve yüksek burun yapısıyla biraz SUV havası da yok değil. Gelelim teknik verilere. Renault 4 E-Tech tamamen elektrikli bir platform üzerine inşa edilmiş. Motor olarak 100 kW, yaklaşık 136 beygir güç sunan bir ünite var. Şehir içi için gayet yeterli. Batarya ise 42 kWh ve Renault bu araçla yaklaşık 300 kilometre menzil vaat ediyor. DC HızlıŞarj desteğiyle %10'dan %80'e 30 dakikada çıkabiliyor. Yani sabah kahvenizi içerken aracınız da şarj olmuş oluyor. İç mekanda da retro modern karışımı bir tasarım tercih edilmiş. Dijital gösterge paneli sade ama işlevsel. Ortada ise 10 inçlik dokunmatik bir multimedya ekranı yer alıyor. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto da mevcut. Arka koltuk diz mesafesi bu sınıf için yeterli, bagaj hacmi ise 400 litre civarında. Yani hafta sonu kaçamakları veya market alışverişleri için fazlasıyla yeterli. Sürüşe geçtiğimizde ise sessizlik ilk dikkat çeken şey. Yumuşak süspansiyonlar şehir içi çukurları güzel emiyor. Direksiyon tepkileri net, küçük yapısı sayesinde dar sokaklarda manevra kabiliyeti harika. Ayrıca kör nokta uyarısı, adaptif hız sabitleyici, otomatik fren gibi sürücü destek sistemleri de bulunuyor. Yani hem şık hem güvenli. Renault 4, 1961'de piyasaya çıktığında amacı netti. Herkese uygun, sağlam, pratik ve ulaşılabilir bir otomobil sunmak. O dönemlerde çiftçilerden şehirli gençlere, postacılardan kamu çalışanlarına kadar herkesin tercihiydi.
İşte bu yüzden ona blue jean otomobil denirdi. Herkesin giyebileceği, rahat, sade ama bir o kadar da ikonik. 2025 model Renault 4 E-Tech bu ruhu birebir taşıyor. Elektrikli oluşu çevreye duyarlılığı temsil ederken, sade ama akıllıca tasarımı sayesinde şehir içi kullanımdan hafta sonu yolculuklarına kadar birçok ihtiyaca cevap veriyor. Renault'un Megane, Scenic ve R5 E-Tech gibi modelleriyle birlikte oluşturduğu bu yeni elektrikli ailede R4 biraz daha ruhani bir lider gibi geçmişin sıcaklığını geleceğin teknolojisiyle birleştiriyor. Renault 4 E-Tech nostaljiyi teknolojiyle buluşturmuş diyebiliriz. Hem şehir içi kullanım hem de hafta sonu kaçamakları için ideal, sempatik ve çevreci bir alternatif olmuş. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.